Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Doors videosu çekiyoruz. Ve ben de birazcık ilerledim çok uzun olmaması için videonun. Şu anda 18. kapıdayım. Çok da ilerlemedim ama. Şöyle. Allah. Şimdi de olmazdı be. Hadi be Doors'u bitir gel. Geliyor. Ambush. 18. kapıda. Geliyor. Geldi. Gitti. Geliyor. Geldi. Gitti. Geliyor. Gelmiyor sanırım. Gelmemiş, evet. Allah, bu da nedir? Şimdi yok, burada anahtar değilmiş. Burada değilmiş anahtar. Birisi öldü, onun çakmağı düşmüş. Bir arkadaşım vardı burada yine. Başka birisi daha vardı. Öldü Ambush'a. Gördünüz siz de. Videoyu başlatmıştım. Ama şu an benim elimde zaten çakmak var. Gördüğünüz gibi az önce yine büyüdü. Büyük küçülüyor. Gördünüz değil mi, aşağıda bir numaralı şey büyük küçülüyor. 3. Allah! Dolap yok. Girdim be sanasına ama. Geliyor mu ki sanki? Aa, burada da geliyormuş. Ana. Hadi fener alırım. Alamıyorsun ki fenerde. Allah. Diyorum ki ekran neden sallanıyor? Screech gelmiş çünkü. Nerede be bu? Uhu. Ha, doğru ya. Şunu aç. Ben niye hep aşağı bakıyorum ya? Kaçıncı? 26. Bu arada sadece bir tane rush geldi. Oho. Sen daha bana bunları verene kadar dünya biter ya. Sen hep bana şey veriyorsun. Splash.
Hep bana sen vitamin veriyorsun. Bir dakika geliyorum. Hah, geldim. Bir şey yaptım ve geldim. <laughs> Çok saçma oldu. 28. kapı. Ben birazcık bakayım ya. Ne var ne yok. Şöyle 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 şöyle. Rush. Aha. 1, 2, 3, 4, 5. Ve gitti. Pıs dedi. Dememiş. Nerede lan bu kapı? Ha, burada. Bırak. Geldik. Daha birinci C2 yapmadım. Aha. Dakika 29 30. Bunlar zaten kapalıymış. Arada sırada bakıyorum işte. Çekmecelere. Allah. Aa, bu değilmiş. Boşuna geçtim o zaman. Yok yok, rush gelmiyor, merak etmeyin. Gözler varken ışıklar yanıp sönüyor. Ama sadece gözler varken yanıp sönerse rush gelme ihtimali yoktur demektir. Bence ben bu oyundaki figürü geçeceğim. Geçtim zaten birincisini ama ikincisini geçemiyorum, yüzdekini. Hani 50'de bir tane figür var ya. Yüzdekini bir kere geçtim. Bir kere bu oyunu bitirdim. Ama ikincisini bitiremedim. Sanırım şuradan, evet. Kafadan attım. Sağa da olabilirdi. Aha. Kafadan atıyorum, hiç sağa bakmıyorum ya. Aha. Bitirdim. Bu kolay Seek zaten. Seek kolay ama şey zor. Figür. Ama yüzdeki figür. 50'deki değil. 50'deki kolay. Süper Hard Mode'dakinde 10 tane şey var ama. 10 haneli.
Süper Hard moda girerseniz eğer bir bilgi veriyorum. Seek arabalı. Yalnızca Rush değil ve Rush bazen 2'de bazen 5'te bir sürü yerde gelebiliyor. Birçok kez geliyor yani. Bir de o bahçeli yerlerde bazı yerlerde dolap yok. Bir bilgi daha vereyim mi? Seek arabalı demiştik. Figür fenerli giydirilmiş. Fenerli yapılmış. Fenerli giydirmişler ona. Fenerli yapmışlar figürü. Figür ya noob ya da fenerli. Çünkü Roblox'taki noob karakteri sarı ve mavi. 1, 2, 3. Tam da denk getirmişim. Açıldı. Ya yeter ama karanlık. Kaç ki? 45 tamam. 46 mı bu? Yok değil. Rush geldi ya. Düşüyor Rush gelince. Bir de zaten Rush gelince kapı açılıyor. Ama Jack bana normalde çok çıkmıyor. Timothy bayağı da değil yani. Eh işte. Jack yerine abi Allah. Ne oluyor ya? İnternet gidip duruyor. Ben burada öleyim mi? Sizce farklı bir oyuna girelim mi? Bence girmeyelim. Ya da girelim girelim. Ben buraya geçebiliyorum. Çok rahat. Çok kolay. Bekle. Bakalım. Şurada var bir tane. Aldık onu. Şunu al. Şunu. Başka yok gibi burada. Var var. Yo, daha sola bakmadık biz ya. Arada yakacağım ben bu çakmağı. Zaten bitmek üzere. 500'e de haç alacağım ama şu anda vallahi 465 param var. Kalkıp eğiliyorum ya. Niye bu ekran kırmızı kamerada? Bu ne la? Nerede bu? Şurada.
Bir tane de orada var. Burada da var ya. Şöyle kapatalım. Genelde bana burada çok çıkmazdı ama. Bunu Elsplash bilir. Oyunun kurucusu. Allah, kağıdı almayı unuttuk. Bakalım bir. Nerede be bu? Heh. Değil mi? Duymadı ki. Duysa ben yanmıştım bir de. Neden şu figürün ayak sesleri çıkmıyor ya? Gelirse gireceğim. Burada dolap var zaten. Geliyor mu gelmiyor mu figür? Gelmiyor, tamam. Anladım beni. Kardeşim. Aha. Şurada bir tane buldum. Oha, bir tane değil. İki tane. Bekleyelim be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane. Son bir. Sonuncusu da orada. Göremeyebilirim. Bazen göremiyorum çünkü. Neredeymiş? Ha, burada. Çakmak da bitiyor ha. Bitti. Şöyle şuradan şifreye bakalım. 5 5 5 5 5 1 5 5 1 0 5 5 1 0 8. Açalım. Açamayalım ya da. Neydi la? Ha, doğru. 5 5 1 0 8. Bitti. Şunu da al. Ha, 100 tane yapmam lazım çakmak. Çakmak da çıkar inşallah. Ya. Ne yapalım? Bunu alalım direkt. 53 tamam. Bitti bitti. Merak etmeyin. Ben şu pista kullanacağım haçı.
Anam yerimi bulamadım. Ya niye bakıyorum ya? Yerimi bulamadım. Burası neresi acaba? Bulamadım be. Neresi be bura? Burası neresi? Nerede be bu? Gelmedi be. Korktun mu? Aç gitsin. Rush mı geliyor? Geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Nereye gidiyorum be ben? Şunu alalım. Koyalım. Ululum. Ve koyalım. Şunu şuraya. Ben kime kullanayım acaba bu hacı? Bundan sonra çıkacağım zaten çünkü. Ayşe kullandım, figüre kullandım. Siko siyah canavara kullandım, görmüştünüz zaten bu videoda da. Farklı videolarda da görmüş olmanız gerek. Sike kullandım hacı. Ve sonra figüre kullandım. Raşa kullandım. Armuş'a kullandım. Ayşe kullandım. Fake kapıya kullandım. Yani yanlış odaya kullandım. Bu ne lan? Isınmış mı bu? Neyse. Geleceğim mi? Kullanayım gideyim. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bu kadar basit. Hacı başına harcadık. Bu ne be? Ama daha az önce geldik ya. Bu neydi şimdi? Bu neydi kanka? Öleceğim mi? Öleyim bence. Öleceğim ya ben.
Boş verin, çıkayım gitsin. Sonra oynarız. Farklı bir oyuna girelim şuradan. Bir dakika, bu hala duruyor. Bu bir hesabını silmişti ki onu. Değil mi? Sonra silerim onu da arkadaşlar. Buna girmeyeceğim, buna girmeyeceğim, buna girmeyeceğim, buna girmeyeceğim. Nerede be bu? Anam o oyun. Nerede be? Herhalde Gutti mi? Ben yazarım o zaman. Bana ne, ben de böyle yazarım gider. Poppy Playtime ne alaka şimdi? Mega köpek balığı. Allah. Şuna gireceğiz. Abrakadabra ne alaka şimdi? Ne? Neden bu bilgisayar böyle gözükmüyor ya? Bunun ekranı küçük mü ya? Bilgisayarınki büyük, bununki küçük. Ne saçma bir şey. Gözükmüyor değil mi? E bu tablet çapraz ki. Aha bu da girmiyor zaten. Ne yapacağımı şaşırdım be. Şöyle Roblox. Geri yazalım. Yazdım. Bekleyelim açılsın. Hala mı çapraz be bu? Böyle tam gözüküyor. Aha. Böyle takılmıyormuş da. Ama böyle takılır. Olmadı.
Şöyle koy. Atabaş Türk. Baba Proros. Neye girsem, neye girsem. Aha, ben Fight Arena. Hiç girmemiştik sizinle buna. Bir kere de girelim dedim. Girelim. Bir 5 dakikada bunu oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim. Tabii açılırsa oyun. Oyun sana sesleniyorum. Uzaydan oyuna. Uzaydan oyuna. Dünyadan oyuna. Çalışacak mısın acaba? Çalışmazsan nasıl yapacağımı bilmiyorum da. Oyuncuk. Oyuncu. Hadi. O zaman burada videoyu bitirelim. Allah, bitirmeyelim ya da. Bitirelim dediğimde açılıyor ya. O zaman bitirmeyelim. Oynayalım, devam edelim. Daha iyi. Şöyle. Ana. Bunu da yapmaya değmiyor ya. 2 dakika bir şey yapıyorsun. Onu da ben yaptım. Ben yaptım. Oyunda böyle bir şey yok çünkü. Hadi be. Almayacağım. Hangisini alalım? Yeni. Şunu alayım. Yok. Bunu alalım. Aldık. Bu takılı. Böyle. Ve ana. 2 dakika gelemedim ben. Git lan. Git buradan. Allah, yanlış yere bastım. Şuraya. Ben ilk olarak hep bunu kullanıyorum. Aha.
Allah. Gel buraya. Öldü. Allah. Bu ne ya ama? Hep de beni görüyor ki. Ne alaka bilmiyorum ama. Hiç öldürmem yok. Allah. Ama yeter ama. Aha, buldum ne yapacağımı. Allah. Patladı. Yes be. En kolayı buydu zaten. Bırak. Allah, attım. Attım vallahi attım. Canım. Aa! Ben güvenli bölgedeyim. Buraya çıkamıyor mu? Allah. Ya çıktım ha. Ana, bu kadar kolay. Allah. Gidem. Ha. Demesine. Dememe gerek yokmuş ya da. Aha, öldün sen. Sen öldün. Ben eminim ki sen öldün. Allah, vuramadım ben. Bu ne lan? Burası neresi? Heh. Burada benim şeyim vardı. Şuraya nasıl çıkacağım? Allah! Gördü beni. 223 bin var. Gitti. Bırak. Ne oluyor be? Öldürdüm birisini, hemen öldürmeye kalktım ya. Video çekiyorum. Allah, birisini daha öldürdüm. Aa! Görmedim ki ben onu. Şöyle. Şuraya çıkabiliyor mu ki? Hop hop. Hop hop. Çıkamadım. Aha, bu da. Bak bak bak. Kafa tutuyor. Şurada.
Ama çıkamıyorum ki ben buradan. Aha, buradan çıkarım belki. Yok, çıkamaz. Şöyle. 3 kişi. 3 kişi de iyiydi. Ne oluyor be? Aa! Vallahi beni birisi öldürdü. Şöyle. Aha. Beni görmedi. Allah! Ben güvenli bölgedeyim. Öldüm. Bu ne? Heh. Allah. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şöyle. Bırak. Nere? Aa! Bu ne ya? Biri birisi vuruyor ama. Bırak. Hemen de bırakıyor ha benim. Haber veriyorum. O zaman ben de böyle bırakamadım. Şöyle, şöyle, şöyle üçüncüsü. Başka bombam yok. Son bir. Bu ne ya? Ha? Bırak. Bu ne ara geldi be? Heh. Anam, atamadım. Attım. Attım vallahi attım. Bu sefer attım. Dungang, dungang. Aynı oyundaki gibi ya. Bırak. Bırak. Bırak.
Oh, çıktım. Şöyle. Neyse, bundan çıkalım. Şimdi videomuzu bitirelim. Çok güzel bir video çektik Doors'ta. Kaça kadar gelmiştik? 70'e kadar geldik. Gunfight Arena'da 5 kişi öldürdük. Ve hepinize merhaba merhaba dedik baştan. Şimdi de videoyu bitiriyoruz. Hoşçakalın.